Öncelikle spor festivalimize katkılarınızdan dolayı ben sevgili öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu yılki mottomuzu özellikle gençlik yılı olarak belirledik. Tabii çok değerli müdürlerimizle beraber, onların katkılarıyla, çalışma arkadaşlarımızla beraber güzel bir yıl geçirmek istiyoruz. Bu süreç içerisinde işte spor festivali bunlardan bir tanesi. Kültür, sanat, eğitim gibi pek çok anlamda dolu dolu bir yıl geçecek inşallah. Bunların içerisinde olursanız çok mutlu olurum. Sizleri önemsiyoruz, seviyoruz. Sizlerin başarılı olmasını istiyoruz. Beraberinde çok güzel bir gayretimiz var. Çok kıymetli sizlere imkan veren öğretmenlerimiz var, Milli Eğitim Müdürlüğümüz var, Gençlik Spor Müdürlüğümüz var. Biz de İnegöl Belediyesi olarak inşallah sizlerin gerek öğrencilik yaşamınızda, gerek sonraki yaşamınızda her alanda yanınızda olmak istiyoruz. Ben tabii bugün spor tırmanış müsabakalarını gerçekleştirdiniz. İzlediğim kadarıyla inanılmaz heyecan duydum. Emek veren her birinizi tebrik ediyorum. Evet, işlerinizde derece alanlar olacak ama alamayan arkadaşlarımızı da kutluyorum. Şuraya tırmanmak çok kolay bir şey değil. O cesareti göstermek bence çok kıymetli olanıydı. İnşallah sporla uğraşmaya devam edin. Branşlarınız noktasında da neyi merak ediyorsanız, neyi yapmak istiyorsanız mutlaka o branşlarda yer alın tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Kıymetli spor tırmanış branşımızın değerli hocalarına, burada emek veren tüm çalışma arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ben hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler. Efendim.